Değerli dostlarım, bugün sizlerle 1939'da Erzincan'da meydana gelen Büyük Erzincan Depremi, diğer bir adıyla 39 depremini konuşacağım. Ve bu depremde büyük fedakarlık gösterip binleri aşan insanın kurtulmasına sebep olan dönemin Erzincan Başsavcısı, Cumhuriyet Başsavcısı İzzet Akçal'ı anlatacağım. İzzet AKÇAL, eski başbakanlardan merhum Mesut Yılmaz'ın öz amcası. Soyadı değişikliğinde babaları farklı soyadı almış. Öncelikle bir jeomorfolog olarak Erzincan depremi ile ilgili bilgi vermek isterim. Bildiğiniz gibi Erzincan, Kuzey Anadolu fay hattında yer alan bir ilimiz. Bu fay hattında yer alıp bir çökme sonucunda, tektonik çökme sonucunda oluşmuş bir ova. Ova dağlardan zamanla taşınan topraklarla düzleşmiş. Dolayısıyla Erzincan'ın kaya zemini yok. Yani dolgu toprak. Bir de o dönemde yapılan evler tamamen kerpiçten yapılıyor. Şimdi hala da o dönemden kalan evler var. Kerpiç evler var. Gidip görürseniz anlarsınız. Bütün evin duvarları kerpiçten. Evin üst tarafında kavak ağacından çatının alt kısmında kavak ağacından büyük tomruklar konuluyor. Şimdi bu tomrukların üzerinde aşağı yukarı bir 20-30 santim yüksekliğinde toprak var. Şimdi her tarafı toprak. Dolayısıyla eksi 40 dereceye yakın bir hava sıcaklığı var. Hava çok soğuk. Evet, bakın 7.9 şiddetinde Richter ölçeğinde olmuş bir deprem burada gözüküyor. 32 bin kişi ölü. Bu rakam aslında gerçekçi bir rakam değil. Çünkü sadece kayıtlara geçen bir rakam. Köylerdeki rakamlar buna dahil edilememiş. O günkü şartlarda Erzincan aşağı yukarı nüfusunun yarısından çoğusunu bu depremde maalesef kaybetmiş. Şimdi dediğim gibi bu kerpiç yapılar deprem anında her tarafı duvarlar insanların üzerine düştüğü için ve çatı kısmındaki Evi sıcak tutsun diye konulan toprak, o da insanların üzerine düşüyor. Dolayısıyla insanların çoğusu havasızlıktan boğuluyor. Kalanlar da yaralı bir şekilde eksi 40 dereceye yakın bir sıcaklık var. Donarak ölüyor yani, soğuktan ölüyor yani açıkçası. Şartlar çok zor çünkü o dönemki şartlarda kurtarma da yok. Evet, bu Nazım Hikmet'in Erzincan'da bir kuş var, kanadında gümüş yok. Gitti yarım gelmedi, gayrı bunda bir iş yok diye o dönem hapishanedeyken yazmış olduğu bir şiir. Şimdi detayına geçelim. Deprem 27 Aralık 1939'da meydana geldi. Eksi 30 derecede. Evet bak Yusuf İzzet AKÇAL, Cumhuriyet Savcısı. Ben detaylı anlattıktan sonra Savcı Bey'in yaptığı kahramanlıklardan bahsetmek isteyeceğim. Çalışmalarından. Şimdi detaylı bir bilgi vereyim de ondan sonra geçeceğim ona. Şimdi 52 saniye sürdü bu deprem. Deprem çevre illerin tamamında hissedilmiş. Telefon ve telgraf telleri kesilmiş. Ve 22 saat sonra Anadolu Ajansı ancak haber geçebilmiş. O da yarım yamalak bir haber. Haberin başlığı şu: geçici bilgilere göre Erzincan'da yıkım büyüktür. İnsan kaybında kesin sayı bilinmemektedir deniliyordu. Aslında Erzincan adeta haritadan silinmişti ama Türkiye'nin henüz bundan haberi yoktu. Türkiye Büyük Millet Meclisi acilen toplandı. Erzincan'dan gelen kırık dökük bilgilerle milletvekillerine okundu. Onlara şu söylendi. Erzincan'da çok şiddetli deprem oldu. Hükümet konağı, postane dahil şehrin bütün binaları, dükkanları yıkıldı. Şehir baştan başa enkaz haline geldi. Çok ölü var, çok nüfus enkaz altında. Kendilerini kurtarabilenler sokaklara döküldü. Yangınlar çıktı. Haberleşme imkanı yok. Ekmek ihtiyacı var, ilaç, doktor, çadır ihtiyacı var. Köylerde ağır tahribat ve kayıp olduğu anlaşılıyor denildi. Bütün coğrafya karla kaplıydı. O zaman ulaşım, karayolu ulaşımı yoktu. Doğu Anadolu bölgesine sadece trenler gidiyordu ve Erzincan'a sadece tren garı ayakta kalmıştı. Ama raylar mahvolmuştu. Tüneller, köprüler ağır hasarlıydı.
Demiryolu işçileri bıçak gibi soğuk havada donarak ölme pahasına çalışmaya başladı. İnanılması gerçekten güçtür. İnsanüstü gayretle sadece 2 gün içinde demiryolu onarıldı. Tren çalışır hale getirildi. İçişleri Bakanı Refik Saydam'ın ilk verdiği talimat, trenlere alabildiğiniz çadır, giyim eşyası ve gıda malzemesi yükleyin, derhal Erzincan'a doğru yola çıkın oldu. Milli Yardım Komitesi kuruldu. Her şehrimize genelge gönderildi. Akın akın yardıma yağmaya başladı. Acil yardım fonu olarak 7 milyon liraya hazırlandı. 1 dolar o zaman 1 lira 2 kuruştu. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü yardım için Ankara'dan yola çıkan ilk trene binmişti. Erzincan'a ulaştığında gözlerine inanamamıştı. Şehir yok olmuştu. Moloz yığınına dönmüştü. 116 binden fazla bina yıkılmıştı. Ya Erzincan'da ayakta kalan bina kalmamıştı o dönemde. O gün net olarak bilinmiyordu ama 32.962 insanımız ölmüştü. Enkazlara bile girilemiyordu. Çünkü sobalar devrilmişti, yıkıntılar alev alev yanıyordu. Kurtulan binlerce insan o soğukta sokaktaydı. Korkunç perişanlık vardı. Binlerce çocuk anasız babasız ortada kalmıştı. Yardım getiren trenler dönüşe geçerken kimsesiz çocuklar, dul kadınlar ve yaşlılarla doluydular. İstanbul'a kadar yol üzerindeki şehirlere, hayırsever insanların evlerine bırakılıyorlardı. Evet, şimdi gelelim asıl kahramanımıza, olaya. O gece Erzincan hapishanesi de yıkılmıştı. Ne duvar kalmıştı, ne demir parmaklıklar, ne de kilit kapı. Yüzlerce mahkum açıktaydı. Kimi cinayetten, kimi hırsızlıktan, kimi kaçakçılıktan, kimi eşkıyalıktan yatıyordu. Ama hiçbiri kaçmamıştı. Battaniyelere sarılmış bekliyorlardı. Erzincan savcısı İzzet AKÇAL hapishaneye geldi. Tarihi bir konuşma yaptı. Sizleri kurtarma çalışmalarında görev almak üzere serbest bırakacağım. Aranızda civar köylerde olanlar varsa 2 günlüğüne köylerine gidip ailelerini görebilirler. Bir tek şartım var. Firar etmeyeceksiniz. Memleketin herkese ihtiyacı var. Canla başla çalışacaksınız. Her akşam buraya döneceksiniz. Her akşam teslim olacaksınız. Kuracağımız barakalarda kalacaksınız dedi. Eğer bu durum Hollywood filmi Amerika'da olsaydı Hollywood filmleri belki de 500 tane film çekmişti ama maalesef bunun bir filmi dahi yapılmadı.
Mahkumlar bu insanlık sınavından firesiz çıktılar. Her sabah gün doğarken enkazlara koştular, can kurtardılar. Hava kararınca hapishane barakalarına gelip teslim oldular. Her akşam sayım yapılıyordu. Bir mahkum bile eksik çıkmıyordu. Erzincan hapishanesi örnek oldu. Çevre şehir ve ilçelerdeki hapishanelerde de aynı koşulla boşaltıldı. Askerlerle mahkumlar omuz omuza hapishane barakalarına döndü. Cumhurbaşkanı İnönü depremden bir hafta sonra Ankara'dan yine trene bindi. Çalışmaları denetlemek için Erzincan'a doğru yola çıktı. Şehre yakın istasyonlarından birinde durdu. O sırada kargaşa çıktı. Treni koruyan askerlerle kalabalık bir grup arasında itiş kalkış yaşanıyordu. Cumhurbaşkanı pencereden olayları gördü, merak etti. Meğer çevre ilçelerden gelen mahkumlardı. Aralarından biri gelsin, ne istediklerini anlatsın dedi. Bir mahkum diğerlerinin sözcüsü olarak Cumhurbaşkanı'nın yanına getirildi. Savcı Bey'e söz verdik. Erzincan'a gidip insan kurtaracağız. Bizi trene almıyorlar dedi. Cumhurbaşkanı'nın gözleri doldu. O gözler Yemen'de, Çanakkale'de, Filistin'de, Kurtuluş Savaşı'nda neler görmüştü ama böylesini görmemişti. Çok duygulandı. Yaverine döndü, hepsini alın dedi. Mahkumlar Cumhurbaşkanı ile aynı vagonda Erzincan'a gittiler. Erzincan savcısının ve mahkumların bu insanlık dersi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel gündem oldu. Hükümet ödüllendirmeye karar verdi. İçişleri Bakanı Refik Saydam başbakan olmuştu. Özel af yasası hazırlattı. Mecliste aynen kabul edildi. 26 Nisan 1940'ta resmi gazetede yayınlandı. 27 Aralık 1939 tarihinde vuku bulan zelzele felakete uğrayanların kurtarılmasında fevkalade hizmetleri görülen mahkumları cezalarının affı hakkında kanundur. Listede isim yazılı 241 mahkumun mahkumiyet müddetlerinin 5'te 4'ü ve hukuki amme ve tazminat kabilinden olan para cezaları affedilmiştir denildi.
Evet, Erzincan Savcısı İzzet AKÇAL. Şimdi kimdir bu kadar büyük olay organize eden? Rize Çayeli doğumlu, benim memleketimden. Ben iki şeyi de bir arada yaşıyorum. İzzet AKÇAL kendi memleketimden. Erzincan'dan da evliyim. İki memleket arasında yaşayabiliyorum. Çocukken ailece İstanbul'a taşınmışlar. Milli mücadeleye katılmış. Mim grubunda görev almış. Anadolu'ya silah ve cephane kaçırılmasında çalışmış. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Ankara Hukuk Fakültesi'nden mezun oldu. Erzincan Savcılığından sonra Üsküdar Savcılığına tayin edildi. Bursa Savcılığı, Diyarbakır Sulh Hukuk Mahkemeliği yaptı. 1950'de siyasete atıldı. Demokrat Parti'den Rize Milletvekili seçildi. Devlet Bakanı oldu. 1960 ihtilalinde tutuklandı. Yassıada'da yargılandı. Müebbet hapse mahkum edildi. Kayseri cezaevinde 5 yıla yakın hapis yattı, bırakıldı. Siyasi haklarının iadesi üzerine bu defa Adalet Partisi'nden milletvekili seçildi. Milletvekili iken 12 Eylül 1980 darbesi oldu. Parlamento kapatılınca siyasi hayatına nokta koydu. 1987'de rahmetli oldu. İzzet AKÇAL merhum Başbakan Mesut Yılmaz'ın amcasıydı. Aile fertleri soyadı alırken kardeşlerden biri Akçal, biri Yılmaz soyadını tercih etmişti. Bu yüzden amca yeğenin soyadları farklıdır. Evet sevgili dostlar, 1939 Erzincan depreminde Aşık Veysel'in de bir şiiri vardır. Onu da okumak istiyorum. Sam demiş de bağlar dökmüş gazeli, hani harap olmuş Keşan Erzincan. Nice yiğitleri, nice güzeli, feleğin toruna düşen Erzincan. Kimi ana vermiş, kimisi baba, nice yavru vermiş gelmez hesaba. Felek kor insanı ne kaptan kaba, tarihi felaket nişan Erzincan. Bahar gelir, güller açmaz bağında, kainat uykuda hep yatağında. Bir seher vaktinde uyku çağında, feryadı dağlardan aşan Erzincan.
Susmuş bülbülleri, güller perişan, gark olmuş toprağa kalmamış nişan. Kükredikçe dalgalara karışan, hani Fırat ile coşan Erzincan. 946'da uğradım gördüm, Veysel der içimden ağladım durdum. Bu ulu Tanrı'dan isteyin yardım, gayret kuşağını kuşan Erzincan. Evet, 1939 depremi, deprem şehitleri. Bugün Erzincan'daki Terzi Baba mezarlığına giderken sol tarafta deprem şehitleri mezarlığı var. Bu resimdekiler zannedersem herhalde kurtarma ekibinde olan Erzincan'daki hapishanelerdeki mahkumlar olsa gerek. Evet, deprem şehitleri mezarlığı var. Hala da orada meftunurlar. Bu arada Erzincan Terzi Baba mezarlığı gerçekten çok güzel bir mekan. Gidip gezmenizi, bu deprem şehitleri mezarlığına ziyaret etmenizi isterim açıkçası. Bu arada 1939'da Erzincan depreminde Nazım Hikmet'in de bir şiiri var. Erzincan'da bir kuş var, kanadında gümüş yok. Gitti yarım gelmedi, gayrı bunda bir iş yok. Oy dağlar, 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 aldı ellerine kanlı başını, karın ortasında Erzincan ağlar. O ağlamasın da kimler ağlasın, kar yağar lapa lapa, tipidir gelir geçer, yan yana sırt üstü yatan ölüler. Akşam uyur tandıramaz ateşini yandıramaz. Gün ağarır şafak söker, kimsecikler gitmez suya. Ezilmiş başlarıyla ölüler, vardılar uyanılmaz uykuya. Ses edip geceye beyaz taşından, kışlanın saati çaldı ikiyi. Ne çabuk lahzada bitti yaşamak, kimisi 6 aylık, kimisi sakallı ak, kimisi 13-14 yaşında, kimisi yola gidecek, kimisi mektep bekler. Yan yana sırt üstü yatan ölüler. Yayıkta yağ vardı, dövülemedi, ak peynir torbaya koyulamadı. Hasret gitti ölüler, dünyaya doyulamadı. Uyanıp kaçamadılar, kuş olup uçamadılar. Açıldı Kuyular kimse inemez. Erzincan beygiri rehvandır ama ölüler ata binemez. Yan yana sırt üstü yatan ölüler. Kesemden verecek şeyim yok, yüreğimden verdim. Evet, işte Erzincan depremi bu dostlar. Erzincan'da deprem hala da yaşanır. Bir deprem şehri ama son 1992 depreminden sonra Erzincan'da adeta şehir yeniden yapıldı. 1992 depreminde ben göreve giderken Erzincan'a uğramıştım. Gerçekten o dönemde Erzincan bayağı bir hasar almıştı. Ama şehir şu anda yeniden imar edildi. Yeni yollar, yeni caddeler, yeni işhanlara deprem yönetmeliğine göre yapılmaya başlandı. Çok fazla katlı binalara müsaade edilmiyor. Çünkü deprem şehri devamlı oluyor. Dolayısıyla Erzincan tarihten ders çıkardı diyebiliriz. Evet, bunlar kıyafetlerine de bakılırsa o dönemin mahkumları olsa gerek. Asker gibi tetikte her an çalışmaya hazır. Tabi Erzincan depremi bize bir şey daha gösterdi. O da Türk halkı en zor şartlarda dahi birbirinin yardımına koşabiliyor. 1939 depreminde köylere gezdiğimde şunu gördüm. Köylüler dedikleri şu: o dönemin şartlarında yani nüfusta yazılmak zordu. Yani köylerdeki depremde can veren insanlar büyük bir ihtimalle kayda sokulmamıştır. Çünkü herkes cenazesini bir şekilde kaldırmıştır denilmiştir. Dediğim gibi evler kerpiç, sağlıksız değil. Allah rahmet etsin onlara.
Disaster, widespread and terrible, comes to Turkey, where a series of the most violent earthquake shocks extending over a period of about a week have wrought appalling havoc, chiefly in northern and northeastern Anatolia. British Movietone News presents the first pictures obtainable from the stricken areas in which all communications were completely broken for many days.
It is reported that over 500 villages have been seriously damaged with large casualty lists, while in towns and cities, death and destruction have taken an even bigger toll. Movietone's pictures give a vivid idea of the extent of the ruin, and the sympathy of the world must go out to Turkey in its hour of calamity. British sympathy is being expressed tangibly by the fund raised by the Anglo-Turkish Relief Committee, who ask for gifts of money or clothing to be sent to St. Thomas's Hospital, London. Relief trains are able to reach certain centers, though it is only with the greatest difficulty that help has been provided in many of the country districts. Survivors have been living under canvas despite the bitter cold, for they have had nowhere else to live. Some of these tent villages have added the shelter of railway carriages to the scanty amenities available for injured and refugees. In the towns, there is almost endless work for the search parties. Often it seems an almost hopeless task, and it's always pretty grim. Not even the tragedy of the war itself can overshadow the terrible blow that nature has struck at the Turkish people. The number of casualties have been placed at not less than 45,000. They cannot even yet be accurately assessed. As for the survivors, their sufferings have been ghastly. This scene is typical of thousands of personal tragedies in hundreds of devastated villages. Everything lost except life itself.